Bugünden itibaren twitter nokta com slash özlem tekin bugünden itibaren başladı.
Çıkıyorsun. Ha başladı.
Yoğun istek üzerine
Ha.
hatta hatta oradan e, oradan başka bir yere bağlanıyorsunuz. Sürekli kameraya çekiyorum. Yani reality show gibi bir şey çekiyorum. Sürekli her dakikamı her dakikamı çekiyorum. Oradan başka bir linke gidiyorsunuz. Twitter'dan Özlem Tekin'e girdikten sonra. O oradan yürüyor. Ben nereye gittiysem, ne yaptıysam sürekli kamerada var.
Hilal Cebeci Hilal Cebeci görüntüleri koymayacaksın herhalde.
Eğer ilgileniyorsanız seyredin yani. Benimkiler çok sakil. <laughs> Hiç öyle değil yani. Hiç öyle değil. Benim, benimkiler çok çok sportif.
Ayrıca insan soyunabilir de yani.
<laughs> Çok sportif.
Ayrıca insan soyunabilir de yani hani.
Hayır.
Ya soyunabilir
Değil
Ay, şey yeri
tabii.
mi?
gelmişken
Kesinlikle.
Ceyda, Ceyda.
söyleyelim mi? Hani
Soyunabilir dedi ama demin karşıydınız buna yani.
Tabii Ceyda.
e,
Evet.
Hayır, ben ka- o karşı.
ya o vücutla karşı.
Ha o
Ya
Ha o vücutla.
vücutla.
yani hayır, yok yok öyle demek.
Yani senle bana soyunma diyorlar yani.
Ceyda ben soyunabilir miyim?
Bilmiyorum yani size kalmış bir şey. Soymak istiyorsanız, memenizi falan göstermek istiyorsanız. Yani
Hocam toplum sapık.
<laughs>
Ne yapacaksın? Aç aç diye
herkes
Herkes bir şey görmek.
bağırıyor oradan.
istiyor, bayağı bir alkış geldi.
Bayağı alkış geldi şimdi
Evet yani şu an
Evet.
Twitter'ı
Sabahtan beri seyirciyi coşturamadık ha.
bence
Ceyda bir yürüyün, bir şey yapın, bir hareket yapın. Ayakkabıyı çıkarın desem program bitecek. <laughs>
ya bir şey ben bir şey söyleyeceğim. Yeri gelmişken söylemek istiyorum. Ee, biz
Evet.
Söyleyeceğim.
bu Twitter olayını ben Twitter'ı e, hatta Esra ilk girelim falan dedi. Ben hiç takip etmiyordum orayı. Hatta girdim. <laughs> Ay ne çevirip duruyorsun.
Çabire çeviriyor.
Ay dur, ay dur bir dakika. Ya Esra seni döveceğim. Dur. Ee, Twitter'da çok fake'lerimiz var. Gerçek Twitter adresimizi vermek istiyorum. Esra Ceyda Ersoy. Twitter'dan sonra yani Esra Ceyda Ersoy bizim gerçek Twitter hesabımız, ortak e, Twitter hesabımız.
Fake'ler de var mı?
Fake'ler var.
fake'ler var, o yüzden bunu söylemeye ihtiyacı duydu zaten.
E, Facebook'taki he, he, hesaplarımız ayrı ayrı ama.
Hayır.
Bunlar var ya cin gibi cin. <laughs> Bunlar <laughs> bunlar bunlar cin gibi. Saf sarışın numarası yapıyorsunuz bize, cin gibisiniz, ben size söyleyeyim.
E,
Var ya senden benden akıllı
Ulan numara yapmıyoruz.
ya ben
bunlar, ben sana söyleyeyim.
Vallahi numara yapmıyoruz.
Vallahi yok akıl.
Vallahi, vallahi safız kız.
Saf numarası yapıyor.
Vallahi, vallahi.
Vallahi var ya, hadi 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 hadi.
Vallahi. Vallahi safız.
Bunlar Susuz götürür suyu, suya götürür susuz getirir yani. <laughs>
Suya götürür, susuz getirir, bir daha götürür, bir daha.
Ya siz,
Ya ya.
ya siz hep gerçek mi takılıyorsunuz?
Mi demek istiyorsun? Hayır.
Ne?
Siz hep gerçek mi takılıyorsunuz dedi.
Evet.
Ha, öyle.
Evet.
Yani arada sırada bir eğlenmek lazım. Hani bir ne bileyim bir atraksiyon, bir action falan.
Yok bir şey. Yok hiç, hiç, hiç öyle maskeler takmıyorum.
Ama bence saçların öyle demiyor.
Yapma ya.
Evet.
<laughs> Ne diyor?
<laughs> Yani bayıldım o halde. Çok güzel.
Cin cin bunlar.
Çok güzel. Bak.
Cin. <laughs> Ay çok ben çok ben sizi çok beğendim <laughs> dermişim.
Maşallah çok beğendim saçlarını. Bak herkes saçını beğenmem. <laughs> Ya evet yuvarlıyoruz bazen ama istemiyorum bunu aslında.
Ay evet ya.
Diksiyon dersi falan e, gitmek istiyorum ama
Ama bir şey
Üf ya.
bir şey söyleyeceğim.
söyleyeceğim.
Evet sen söyle.
Bir
Söyle ya.
Sana izin veriyorum.
şey söyleyeceğim. Bu yuvarlama olayına gelince yuvarlıyoruz, evet, ne yapalım?
Yeni nesil çok yuvarlıyor. Ben baktım dedim ya bi- biz ne biçim konuşuyoruz Esra dedim. Bence biz diksiyon kursuna gidelim dedim.
Ne, ne biçim konuşuyorsun? Ne oğlum
Gittiniz mi?
Ondan sonra bir bakıyorum işte bir
ya ya.
Ama bir dakika, çok ayıp. Böyle yapmak çok ayıp.
Ne yapıyorum ya?
Şimdi herkesin kendine göre şeyleri vardır. Bizim doğamızda böyle. Tamam, yuvarlıyoruz. Kimi insanın, kimi insan hepimize göre çok kro konuşuyor belki. Kroluk neyse artık, hani bana göre krolu, e, ya, ya
ben bir ya sen de biliyorsun.
Evet evet.
insanların dediği şey söylüyorum. E, kimi insan yuvarlıyor, kimi insan, kimi insan
Senin gibi oluyor. Kimi insan Şafak Bey gibi oluyor. Kimi insan Gani Bey gibi oluyor.
çeş.
Siz de sizin gibisiniz.
Kimi insan Sanem Hanım gibi oluyor.
İşte bu kadar. Siz de sizin gibisiniz.
Evet bu kadar.
İşte o kadar.
Herkes saygılı olmalı.
Ay kimse.
Peki sana hemen sorayım. Neler geldi? Neler geldi?
Efendim?
Hani dedim ya üç tane taraftardan en çok.
<laughs> Sanem, Sanem astral seyahatte şu anda.
Ben dalmış, dalmış durumdayım. Evet.
<laughs>
Ee, siz Kenan Erçetingöz'ün programına katıldınız mı?
Evet.
Vallahi biz birkaç e, programa katıldık.
Orada bir bir gaf yapmışsınız.
Aa, keşke...
Twitter'dan o gafı bir daha anlatmanızı istiyorlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Ya orada
Matrak bir şeyse anlatın bize de.
ya üstünden zaman geçti. Yeni şeylere bakalım.
Evet.
Geçmişi boş.
Bence de geçmişe
Ha.
Neydi neydi ama?
düşman,
Evet evet.
Geçmişe mazi.
geleceğe.
Bak, o kadar eğlenceli değil.
Aynen.
Peki Esra hanginizdi?
Aynen aynen.
O
Esra ben.
Tamam.
Esra, ben Ceyda, Ceyda,
Fark etmez.
Free kick'i, free kick veriyormuşsun istersen.
Esra, Esra.
Ay frikik mi veriyorum?
Evet.
Ay iyi ki başka bir şey vermiyorsun.
<laughs>
Değil mi?
Hayır, burada dostça uyarıyorlar sizi sevenler.
Tam dostça.
Ne güzel bir de dostça.
Bir, bir dakika, Twitter'da orada dostça
Aklımdan geçen
Pişke süt.
uyarıyor. Hayır,
sözler.
Evet.
oradan siz bizi dostça uyarıyorlar da benim Twitter'ıma niye hep şöyle mesajlar geliyor? Ben yazıyorum jelibonu seviyorum, fotoğraf koysana cicş. Ben
<laughs>
Ay çok komik.
diyorum ki, ben diyorum ki şunu seviyorum, sen niye fotoğraf koymuyorsun? Çıplak fotoğraf.
Evet ya bunlar ne bu böyle arkadaşlar, buna son verelim lütfen.
<laughs> Bak ama ki
Herkes öyle değil. Biz...
Soyunmuyorlar ya, değil mi?
Soyunmuyorlar, soyunmayız diyorlar canım.
Soyunmuyorlar abi, zorlamayın yani. Lütfen.
Hayır, en azından bence bu yaz.
Hadi hadi hadi.
Evet abi, pişti de pişti.
Bikinili ya plajdan bu ama hayır bu yaz
Nahmarem var dedi.
Pişti de pişti.
madem şu anda yaz mevsimindeyiz, bikinili plajdan normal bir fotoğraf koyabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Doğal.
Çok güzelsiniz.
Tamam, bundan sonra öyle yapacağız.
Çok güzelsiniz.
Bu fena
Öyle
Bu
değil bak.
koyun.
fikir iyiydi.
Bu tamam.
Bunu yapacağım senin için.
Ama çok güzelsiniz, koyun zaten. Bizi basacaklar da sizi bassınlar <laughs> yani.
Nasıl? Nasıl?
Bizi basacaklar da diyorum. Çok, çok güzel fiziğiniz.
Teşekkür ederiz.
Ceyda tamam.
Bikinili gezin de ortalıkta sizi seyredelim yani gazetelerde.
Ceyda tamam.
Olmadık tipleri yakalayacak yani.
<laughs> Ne oldu Şafak?
Tamam, kavga mavga olmasın ya şimdi.
Kavga olmasın. Evet.
Tamam Ceyda.
Ben kavgayı hiç sevmem. İnsan neden sev- sevgi dolu olmaz birbirine
Ay canım.
Hayır bir şey demedi ki.
karşı?
Dedi ki ortalıktaki dedi tipleri izleyeceğimize siz soyunun da
Sizi
Tamam.
sizi izleyelim, güzel izleyelim dedi.
seyredelim dedim yani. Çok güzel fiziğiniz, sizi seyredelim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok güzelsiniz lan. <laughs> Yani.
Çok teşekkür ederiz.
Bayağı güzelsiniz yani.
İyi para verirlerse soyunuruz. Öyle bedavaya ben soyunmam Twitter'da. <laughs>
Ha?
Hadi.
<laughs>
Abi hemen stüdyoya, stüdyoya çıkartırma yaptık.
Evet.
Halk.
Şöyle
Kaç
Şapkayla biri
çevirelim.
lira?
dolaşsın.
Kaç lira?
Tamam hadi.
Kaç lira?
Hayır. Aa, lütfen.
Kaç lira?
Espri.
Kaç lira?
Es.
Kaç lira?
Espri. Tamam, tamam, alalım sizi şöyle.
Evet.
Tamam.
Hadi bak abi şuna baksana, bir de
Evet, gelin buraya çağırdık.
Söz ağızdan çıktı.
şu kadar yani.
Değil mi?
Ya yemin ediyorum size televizyondan öyle görünmüyordur.
De bakalım ne verdin bakalım.
Ya Allah ya Şafak Bey, şimdi devamını bekliyoruz.
Bu kadar yani, bu kadar. Siz büyük büyük ekran
Hadi bir alkış,
Ne
seyrediyorlar abi.
alkış
verdin?
Şu kadar ya.
istiyoruz.
Ceyda.
Şafak Bey için.
Ceyda'cığım.
Hayır o başka bir şey
Hadi.
Ceyda mı Esra mı?
der.
Ceyda, Ceyda.
Şu kadar.
Ceyda. Ceyda, Ceyda.
Esra Ceyda.
Ceyda mı Esra mı?
Hadi Şafak Bey. Bir saniye. Bir şey söyleyeceğim.
Yaka mikrofonunu çıkar.
Benim adım Eda değil, Ceyda.
Hayır onlar Esra diyor o yüzden. Ceyda demediler. Hepsi Esra dediler. Sana o yüzden Eda.
Tamam, ben Ceyda'yım, o Esra. Hadi söyle şimdi kim?
Ben pardon pardon. Bence Hilal Cebeci'ye karşı bir dava
Duyamıyorum.
Yana geleyim mi?
açıldı. Çünkü Hilal Cebeci rahatsız oldum dedin.
Neye bakıyorsun?
Şimdi sen de
Neden rahatsız olmuş?
Tweet.
evet, neden rahatsız olmuş?
Tweet mi?
Vücudundan rahatsız olmuş değil mi?
Ne
Öyle değil mi işte? O zaman
Lütfen.
o zaman ben yani ben
Bir şey geliyor mu?
Siz ama geçmiştiniz biraz önce şuraya bir şey söyle.
Sen şöyle geldin ya, herkes
Evet.
inan
Evet bir şey bir
soyunacağını sandı.
bana yani.
Ama
Hazırlık.
şey bekledik biz orada.
programla ilgili sorun.
Şimdi Şahan soyunsa ben de soyunurum hani.
E soyundu o zaten.
Orada. Yapmamış, sadece şey göstermiş.
E tabii sen de şeyi göster.
Olmaz. Olmaz. Ha. Yere göre.
Tamam sen bilirsin. Herkesin kendi fikri. Niye kalktın ki o zaman ya?
Ben göstereyim ama hesabım yok valla.
Ayrıca da yok ya hesap.
Aa, o, o şey için kalkmıştı.
Açın bir hesap göstereyim.
Başka bir şey için kalkmıştı aslında.
Peki.
Özlem. Özlem pardon. Özlem pardon. Pardon.
Güzel mi yerim? Pardon.
Aklım.
Peki hakikaten erkeklerin soyulması feci bir şey olur herhalde Twitter'da.
Herhalde.
İnşallah kimse işte Hilal Cebeci'nin veya diğerlerinin yaptığı gibi bir şey yap, yapmıyordur.
Amin.
Amin.
İnşallah. <laughs>
Niye erkekleri erkekleri soyunurken estetik bulmuyor musunuz?
Yani bir şey vardır ki hani erkek memesini gösterince bu çok ayıba kaçmıyor. Ama bir bayan gösterince siz de bilirsiniz ki biraz ayıp oluyor.
<laughs> Ya git bak ya ne diyorsun?
Ya, <laughs>
Ya, ya git Allah aşkına ya.
Abi dur bir dakika, böyle bir bir dakika böyle bir dünya var.
Allah aşkına ya. Böyle saat saat gelmişim diye diye.
Bir dakika ya. Bir dakika Özlem, bir dakika.
ya bir de şöyle bir şey.
Allah kahretsin.
Özlem bir dakika, böyle bir dünya var.
Ama çok cesur kadın, vallahi çok cesur kadın.
Bir dakika Ceyda.
Ya böyle
Ceyda, Ganicim.
Evet.
Böyle bir dünya var yani.
maşallah yani bayağı.
Demek ki işte Twitter'da böyle bir dünya var işte yani.
Nasıl dünya var? Evet.
Dekolte, soyunma ve giyinme üzerine diye.
Aa, bizde yok o.
Biz giyinen taraf.
Bizde o yok. Ben ben Twitter'da şey yazıyorum böyle.
Evet.
Günaydın.
İyi akşamlar.
E, jelibon yiyorum. Şeker yiyorum. <laughs>
Havuza gidiyoruz. Ee, güneşleniyoruz.
Havuza gidiyoruz ama ben ne dersen diyeyim şöyle geliyor. Fotoğraf yok mu?
Hep fotoğraf yoktu.
Fotoğraf.
Evet, doğal bu da. Efendim, Hilal Cebeci cebesini gösterince karıştı internet.
Doğal.
Banu Alkan vurdu, Erol Köse kesti, Twitter savaşları pişti de pitti, pişti. Az sonra, az sonra.